Arkadaşlar, Shiba tarih yazıyor. Çoğu borsa Shiba'nın bereketinden dolayı çökmüş durumda arkadaşlar. Çöküyor yani. Hacim inanılmaz derecede artıyor. Tüm piyasayı sildi süpürdü. Şimdi çöp coin deniliyordu, değil mi? Çöp müymüş, değil miymiş? Ya da en önemlisi bu kanalı açtığımızdan beri şu an kaç bin insan kazandı biliyor musunuz? İşte bu yüzden bugün çok mutluyum arkadaşlar. Bu kadar insan kazandı. Bugün piyasayı konuşmayacağım. Olan biteni de konuşmayacağım. Çünkü zaten bir önceki videomda anlatmıştım olup biteni. Piyasa hala o durumda. Bir risk varsa da stabil coin raporu demiştim. Devam ediyor hani bu. Bunları bir yere koyalım. Bugün kutlama zamanı. Bugün kazanılan şeylerin kutlama zamanı arkadaşlar. Ve şunu diyeceğim. HODL'un ne kadar başarı sağladığını da burada anlamış oldunuz arkadaşlar. Yani elinde tutma, HODL elinde tutmanın, bir coin'i uzun süre elinde tutmanın, yani şu al sat al sat tekniği, yani eğer çok profesyonelseniz tamam yapabilirsiniz. Ama genelde al sat al sat derken bazı şeyleri de kaçırabiliyorsunuz. Bugün bunu net bir şekilde görmüş olduk ve bir de net bir şekilde sabır. Sabır arkadaşlar çok önemlidir. Hele ki kripto para dünyasında sabırsız olanların parasını sabırlı olanlar alır. Bunu demiştik arkadaşlar. Bugün kutlama günü arkadaşlar. Bugün kazandıklarınızı da kutlayabilirsiniz. Sevinin yani, diyecek başka bir şey yok arkadaşlar. Birçok arkadaş seni özledik, çık artık şu yayına dediler. Çık. <laughs> Ben de o yüzden bir video çekeyim dedim. Hızlıca arkadaşlar. Kazandık yani arkadaşlar. Umarım daha iyilerini görürüz. Ve haberlere, en önemlisi en gerçekçi haberlere devam edeceğiz. Biliyorsunuz kimileri atma dedi, kimileri çöp dedi, kimileri şunu dedi, bunu dedi arkadaşlar. Şu an gerçeği görüyorsunuz. Gerçek şu an görülüyor zaten. En önemlisi de bu kişilerin de bu gerçeği görmesi. Yani bu işte böyle garantili konuşulmaz arkadaşlar. Bir şeye öyle yok bundan bir şey olmaz dediğin an olabilir. Bu hayatta da hayat gibi yani. Bu kripto da hayat gibi. Neyin ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Biz bugün bunu yaşıyoruz zaten. Ve ben en baştan beri dedim. Her zaman gerçekçi olacağız. Uçuk da düşünmeyeceğiz. Umut da satmayacağız arkadaşlar. Yani Shiba buradan 1 lira 1 dolar olacak da demeyeceğiz. Gerçek neyse, insanlar neyden yararlanıyorsa, neyden zarar ediyorsa bunların haberini vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.